Çocuklar hadi bahçeye iniyoruz.
İyi ki de böyle gelmişiz değil mi?
Evet.
Bir hava alırız.
Bu arada şey nerede? Ha. 2. Ah, hadi biz de gidelim artık eve.
Evet hadi ben kapıyı açıyorum. Çıktım ben.
Tamam.
Dur dur.
Annemlerle aynı parkta bankta buluşacaktık. Nerede kaldılar?
Tamam. Ya hadi artık gelsinler.
Şimdi.
Arkadaşımın şey ablasını ay.
Geldim geldim.
Tamam hadi.
Hadi 1, 2, 3. Kardeşim sesi bu.
Evet.
Geldik.
Evet sesi. Benimkinin de bacağı kırıldı. Bari ben de götüreyim. Ben götürüp geliyorum, siz bekleyin burada.
Tamam teyze. Tamam teyze. Anne ne oldu kardeşim, durumu iyi mi?
Başladım.
Anne kardeşim iyi mi?
İyi. Şey verdi doktor, bir probiyotik verdi.
Hı hı.
Bir şey, bir de kan aldırttılar.
Tamam.
Sonra bir de probiyotik verdiler. Sonra antibiyotik verdiler. Bir de ağrı kesici verdiler.
Tamam. Kardeşim gel bir kucağıma gel.
Tamam.
Gel. Bagaja geçelim biz. Teyzemler de gitti. Kuzenin de gitti hastaneye. Şimdi onlar da gelecekler.
Ah.
Bu kuzenimin sesi. Anne teyzemgil geliyor.
Kardeşim.
Ah.
Seni çok özledim.
Ah.
İyi misin?
Ah.
İyi misin?
Ay, bacağı kırılmış.
Aa!
Ah.
Aa!
Yat bakalım buraya.
Kardeşim düştü. De. Yemine. Vallahi de kız. Vallahi bak orada gidiyor. Gel arayalım.
Tamam kızım. Sen burada yat, anneannenle ben gidiyorum.
Yine ya yine.
Hadi gidelim. Ah gidelim.
Evet. Nerede bu çocuk ya?
Nerede bu ya?
Aha gördüm. Burada.
Ah orada.
İyi ki de rengi mavi.
İyi misin? İyi misin teyzem?
İyi misin kız?
İyiyim.
İyi misin kardeşim?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Yani ama çok <laughs> iyi değilim.
Tamam hadi. Bagaja eve gidiyoruz artık, düşmek falan yok.
Evet.
Hadi eve.
Hadi.
Oh geldim.
Teyze kuzenim yok.
Ne?
Bak.
Hani? Oradaydı. Anne biliyor musun? Yavrum ben bilmiyorum. Yatıyordum burada. Çabuk aramaya.
Çabuk.
Ben gelmem.
Bence yaprakların arasına koymuş, saklanmış olabilir.
Gerçekten mi?
Bizden saklanıyordur ya da ama
Ya da saklanmıyordur. Düşmüş de olabilir.
evet çünkü bacağı acıyor. Gel bakalım.
Tamam hadi. Ah yok buralarda ya.
Ay bu yapraklardan nasıl kurtulacağız ya?
Ah çok sert.
Buldum, buldum.
Ah. Anneciğim gel.
Burada. Ay örümcek vardı yaprakların arasında.
Ay dur dur.
Vallahi da.
Hadi. Ah iyi misin kızım? Yat şurada arkada. Ben süreceğim. Aa sen ne yapıyorsun ya?
Şuraya geleyim.
Geç arkaya.
Kardeşim. Ver ver bagaja koyalım.
Kardeşim. Oh hadi gidiyoruz. Bir.